Daha önce İsabeyli'de belediye başkanıyken 2004-2014 yılları arasında 2006 yılından itibaren 8 kez düzenlediğimiz Ulusal Türkiye Rally Şampiyonası'na dahil, takvimine dahil yarışlardan uzunca bir aradan sonra 10 yıldan fazla bir aradan sonra tekrar gelen bu çobanlar muhtarımızın ve çobanlarlı hemşerilerimizin, İsabeyli hemşerilerimizin talepleri üzerine tekrar burada yarışı düzenledik. Aslında Koçarlı'da toprak parkurda yapacaktık bu yarışı bu seneki takvimle. Fakat buraya aldık asfalt olarak. Araç sayısı 17 kayıt vardı. Fakat 12 araç start aldı. İkincisi çeşitli nedenlerle, lastik nedenleriyle gelemedi. Pardon, 12 diyorum da belki daha fazla aldı da birkaç tanesi de mekanik arıza veyahut da off yol dışı neticesi, kaza neticesi kaldı. Şu anda kızım da yarışıyor bu yarışta. Yenipazar Belediye Başkanımız da yarışıyor. İzmir'den, İstanbul'dan, Ankara'dan, çeşitli şehirlerden, Samsun'dan pilotlarımız var. Güzel bir yarış oldu. Bu sene mahalle yaptık. İnşallah önümüzdeki yıllarda ulusal olarak devam edeceğiz geleneksel bir şekilde. AYOSK olarak, Aydın Otomobil Sporları Kulübü olarak bu yarışları düzenleyeceğiz.
Şimdi vekilim, İsabeyli Belediye Başkanlığı döneminde bu pisti yaptırdınız.
Pist yapmadık. Pist bu yol, yola açık bir yol.
Aracı olduğunu yaptırdınız, faaliyete geçti.
Ha. Evet.
Şu anda da yarışmacı olarak nasıl bir duygu hissediyorsun?
Valla tabii bizim buralarda daha önceden de yarıştığımız için ister istemez bir heyecan oluyor. İyi geçti. Vatandaşlar da memnun. Umarım herkes memnun olmuştur. Bu arada da destek veren bütün firmalara ve sponsorlara, Nazilli Belediyesi lojistik destek verdi. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Vekilim,
Spor, İlçe Spor Müdürlüğü, İl Spor Müdürlüğü, Gençlik Spor Bakanlığımız ve diğer sporlarımız, Uğur, UMO, Uğur Motorlu Araçlar, Mondel, işte Metropol İskele, yerelden de birkaç arkadaşımız sponsor oldu. Bu şekilde yarışı gerçekleştirdik.
Vekilim sizinle birlikte bu yarışlarda kızınız da yarıştı.
Evet.
Bununla ilgili ne diyeceksin?
Ama kızımın daha önce birkaç tane o toprak oluyor biliyorsun, otokros yarışı, onlara girmişti. Geçen de Yeni Pazar'da girdi. Bu ilk tırmanma yarışı. Fakat ışık var yani, istikbal vaat ediyor. Güzel bir yarış yaptı. Güzel, o da tabii armut dibine düşür hesabı bizi takip ediyor. Oğlum yarışmıyor bu yarışta.
Oğlunuz yarışlardan uzak kaldı.
Evet, o istenmeyen bir şey olduğu için daha önüm geçtiğimiz yıllarda kaza, o uzak kaldı.
Vekilim, son olarak ne diyeceksin?
Valla son olarak ben herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyoruz basın olarak bu yarışları tanıtıyorsunuz medyada olabilir. Hepsine teker teker teşekkür ediyorum.
Herhangi bir zorluk yaşamadınız.
Yok, yok.
Bir sıkıntı olmadı.
Sıkıntı olmadı. Ben bütün işte ambulans olsun, 112 olsun, Sağlık Bakanlığı olsun, hepsi seferber oldular. Aydın, ASKİ, itfaiye, AFAD, sonra Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Şeyi, hepsi seferber oldular. Yarış güzel yapıldı.
Vekilim, iki bölüm halinde yapıldı bu.
İki kez çıkılıyor, evet. Ondan önce dün de antrenmanları vardı. İki antrenman vardı. İki çıkış. Şimdi iki çıkışın yarışların kuralı gereği iki çıkış yapılıyor. Belli bir kilometreyle ilgili. İki çıkışın toplamı herkesin derecesi. Ve 5 kategorisi var. O kategorilere göre herkesin derecesi var. Biraz sonra da ödül töreni yapılacak.
Babamla yarışa katıldığım için çok mutluyum.
Peki Candan, bu ilk yarışın mı oluyor?
Yok, ilk yarışım değil ama ilk pist, ilk tırmanma yarışım.
Asfalt yarışı.
Mutlusun, yarış iyi geçti.
Mutluyum. Çok keyifli bir yarış oldu. Teşekkür ederim emeği geçen herkese, bütün organizatörlere.